Bu soru seçeneklerde hep bağlaç verildiği için özne ve konu bütününü yapmamızı gerektiren bir cümle tamamlama sorusudur. Soru kökünde özne hackers working for the Chinese military, yani Çin ordusu için çalışan bilgisayar korsanları, konu ise bu korsanların Amerikalıların veri tabanını toplamasıdır. B seçeneğinde hükümet temsilcisi suçlamaları kanıtlamamış ve sorumsuzca olarak adlandırmasına ve Amerika'nın Çin'e artık güvenmemesi gerektiğini söylemesine rağmen şeklinde bir ifade verilmiştir. Bu ifade soru kökü ile bir zıtlık oluşturmamıştır. Ayrıca soru kökünde bahsedilen bir suçlama da bulunmamaktadır. Bu nedenle B seçeneği elenmelidir. C seçeneğinde çünkü ülkelerde gerçekleştirilen bilgisayar saldırılarını takip etmek zordur. Bu yüzden saldırıların kaynağını tanımlamak zordur denmiştir. Bu ifade de Çin ordusu için çalışan bilgisayar korsanlarının Amerika için veri tabanı toplamasını açıklamaz. Bu nedenle C seçeneği de elenmelidir. D seçeneğinde fakat uzmanlar Çin gruplarının geçmişte birçok kez Amerika kuruluşları ve şirketlerine saldırdığını söylüyorlar denmiştir. Bu ifade soru kökü ile birleştirildiğinde Çin ordusu için çalışan bilgisayar korsanları Amerikalıların veri tabanını topluyorlar. Fakat uzmanlar Çin gruplarının geçmişte birçok kez Amerika kuruluşları ve şirketlerine saldırdığını söylüyorlar şeklinde anlamsız bir cümle oluşturmuş olur. Bu nedenle D seçeneği de elenmelidir. E seçeneğinde ise Amerika liderlerinin bilgisayar saldırılarını engellemek için daha güçlü çabaların yapılması gerektiğini söylemeleri amacıyla denmiştir. Bu ifadede verilen so that bağlacı amaç bildirmektedir. Fakat Amerikalı liderlerin söylemeleri amacıyla Çin ordusu için çalışan bilgisayar korsanları Amerika'nın verilerini topluyor şeklinde anlamlı bir cümle elde edilmiş olmaz. Bu nedenle E seçeneği de elenmelidir. A seçeneğinde ise çünkü Çin hükümeti bu bilgiyi Amerika üzerinde casusluk yapmak için kullanmak istiyor şeklinde anlamlı bir sebep cümlesi verilmiştir. Bu ifade soru kökü ile birleştirildiğinde Çin ordusu için çalışan bilgisayar korsanları Amerikalıların veri tabanını bir araya getiriyor. Çünkü Çin hükümeti bu bilgiyi Amerika üzerinde casusluk yapma için kullanmak istiyor şeklinde anlamlı bir sebep sonuç elde edilmiş olur. Bu nedenle doğru yanıt A seçeneğidir.